Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Car Mechanic serimize kaldığımız yerden üçüncü bölümle devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız gibi bir önceki araçta çok fena taklaya gelmiştik. Pistonları yanlış takmışız arkadaşlar. Bu arada uyarılarınız için teşekkür ederim. Oyuna yeni bir güncelleme geldi ve bizim kayıt maalesef taklaya geldi arkadaşlar. Ben e, oynadığım yere kadar devam ettim. Yani bir önceki aracı gönderdim. Şimdi ise iki araç alıp olayımıza <laughs> devam edeceğiz. Bakalım bu bölümde başımıza ne gibi takla durumları gelecek. Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar hemen şöyle bir bakalım. Abi bu ne, gözünü seveyim. Evet arkadaşlar, bayağı bir sıkıntısı var. Sen sol tarafa geç taklacı. Evet, şunu da alalım bakalım. Tekrar bir olaya gireceğiz. Bu arada arkadaşlar diğer farklı türdeki araçları açabilmemiz için X P puanına ihtiyacımız var. Hemen sağda görüyorsunuz. Bizim şu aracı açabilmemiz için çok fazla X P puanımız kalmadı derken abi farklı bir araç alalım kardeşim. Evet, mülayim yine arazilerde arkadaşlar. <laughs> Bizim çırak yine bizi satışa getirdi. Bakalım bu bölümde bu kadar parçayla nasıl uğraşacağız? Bir önceki araçtaki parçalar benim hiç tanımadığım parçalar, bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, yeni aracımız şekil. Önümüzden çekil abi. Evet, tek kapıymış bu. Güzel. Honda Civic'e benziyor kardeşim. Evet arkadaşlar, şöyle yapacağım. Bir bakalım. Evet, bu aracın herhalde frenleriyle alakalı bir sıkıntısı var. Biz öncelikle buna bakalım değil mi? Hemen şöyle sağ tarafa alalım bunu. Ve hemen şu şekilde olaya gireceğiz. Kaldır kardeşim. Mülayim telefona bak. <laughs> Abi biz bu mülayime de iyi alıştık ya. Hadi bakalım. Şimdi senin neyin vardı taklacı? A B S modül, A B S pompası, bir de fren diski. Tamam, fren diski diyorsun da kardeşim şöyle yapsak bir saniye. Sen bir aşağı in. Biz bir testi alalım mı? Hiç test yapmadık ya. Hemen şöyle bir geçelim. Oo, güzelmiş bak. Farklı yerlerde test yapabiliyoruz. Old Factory. Tamam, buna geç kardeşim. Seni bir test edelim. Ve olaya girelim. Evet, e, bu test olayı da gayet güzel olmuş. Üçüncü bölümde ilk kez yapacağız arkadaşlar bunu. Bakalım abi nasıl olmuş test mekanları, hep beraber göreceğiz. Bu arada e, Truck Mechanic Simulator'da yakında oyunculara sunulacak arkadaşlar. Onu da e, bir şekilde bitirmeye çalışacağız. Yani bir bölüm ondan gelecek. Eğer beğenirseniz bir bölüm de bundan gelecek. İki seriyi de götürmeye e, çalışacağım arkadaşlar. Yani ikisini birden bitirmek istiyorum. Çünkü ikisi de çok keyifli olacak eminim. Evet, girdik mi abi? Evet, devam edelim bakalım. Abi sese bak, gözünü seveyim.
Evet, soldan mı gireceğiz kardeş? Hiç bilmiyoruz buraları. <laughs> Ulan adamın aracını zaten haşat ettik be kardeşim. Evet, şöyle bir dönelim. Şuradan gireceğim. Buradan gireceğim. Yalnız güzel olmuş. Mekanlar iyi. Sıkıntı yok. Hop, şöyle girelim. Evet, şuradan bir teste gireceğiz. Böyle çevreden inşaat sesleri falan geliyor arkadaşlar. Gayet de güzel. Hop, bir dakika taklacı gel buraya. Evet, frenlerinde sıkıntı var. Orası belli. Şimdi e, bu testi niye yaptık biliyorsunuz. Car Mechanic iki bin on dörtte arızalı parçalar direkt kırmızı, e, şekle girerek bize kendini belli ediyordu. Bu yüzden parçaları tanımak adına arkadaşlar bu tarz bir teste girdik. Bakalım parçalarımızı göreceğiz ve olaya gireceğiz. Abi şimdi Car Mechanic iki bin on beşte şey diyorlardı. Şu an görüyorsunuz bu karakter falan gelecek diyorlardı. Biz karakter falan görmedik abi. Yani karakter, e, <clears throat> pardon, karakterimizi, e, kendimiz upgrade edebiliyoruz ancak karakteri göremiyoruz. iki bin on beşte özellikle bunun geleceğini söylemişlerdi. Maalesef, e, gelmemiş arkadaşlar. Yalnız bu şekilde de bile yine oynanabilir. Abi hadi gözünü seveyim ya. Kategori Katsumoto. Evet, bir yüklenemedim. B F dört mü oynuyoruz ya? Aynen. Evet. Detaylı liste bizlere sunuldu. Evet, yüzde yetmiş, yüzde altmış falan filan. Yalnız biz buradan pompayı göremiyoruz abi. Ne iş? Evet, şimdi arkadaşlar bizim şöyle bir bakmamız lazım. Brake servo değil. Abi A B S pump. Aynen. Bunu bizim sökmemiz lazım. Şöyle yapacağız. A B S modül. Bu da takla. Evet, üç farklı parçası değişecek. Hemen şöyle sökelim bakalım. Evet. A B S pompası. Ve ne vardı arkadaşlar? Brake disc. Şimdi H tuşuna basalım. Evet, güzel. Şöyle bir basalım. Ve parçaları bir görelim bakalım abi. Hatta ben direkt şöyle sökebilirim. Disklerde bir sıkıntı var ancak onu bulmamız lazım. Evet, şu kampanayı bir alacağım. Herhalde bu disk gidik ya. Şunu bir sökelim bakalım. Aynen abi. Şöyle bakacağım hemen. Elimizde de bayağı bir parça birikmiş. Bir ara bunları tabii ki okutacağız. Abi gözünü seveyim, bir saniye dur. Condition, condition. Nerede kardeşim bu?
Burada bir nane yok abi. Şöyle tekrar bir takalım o zaman. Burayı bir takalım abi. Brake disk falan. Tamam. Balatalar sağlam. Kaliper sağlam abi. Çok güzel. Şunu da bir gönderelim. Ben tekrar bir şeyden, bilgisayardan bir bakayım arkadaşlar. Tam olarak parçayı net bir şekilde bir görelim. Çünkü farklı bir şeyler yazıyor. Hemen şöyle bakacağım. Brake disk. Hatta biz alırız onu. Evet, onu alırız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi bizim fren pompasına ihtiyacımız var. Nerede kardeşim? Evet. A B S pompası. Ondan sonra abi şöyle A B S yazalım direkt. A B S modül. Aynen. A B S modül arkadaşlar. Modülü de alacağız. Brake disk. Aynen. Bu ventilated. Bu disk. Abi bir tane alayım ben bundan. Tamam mı? Şöyle yapacağız şimdi. Tekrar bir arkadan bir tanesini sökelim. Evet. Sök kardeşim. Abi biz bu arada bizim bayağı bir X P puanımız var. Hemen şöyle yapacağım. Karakteri geliştireceğim ben ya. Evet abi, ver gaza. Aynen, upgrade yap. Gözünü seveyim ya. Hemen şöyle bir bakayım. Gına gelmişti abi, görüyor musunuz? <laughs> Motor gibi söküyoruz. Çok güzel. Şimdi brake disc. Aynen buradaymış abi. Sök şunu. Mis gibi ya. Ulan hayat varmış var ya. Evet. Şimdi montaj moduna geçelim abi. Bununki sağlam. Sağlam abi bu. Bu sağlam. Bunu yerine geri takacağız. Şöyle yapacağım. Bunu da takacağım abi. Gönder gitsin. Hızlandık. Gözünü seveyim ya. İşte bu. Tamam, çok güzel. Şunu bir sökelim hemen. Evet. Gel kardeşim sen de. Yapıştır. Evet. Arızalı parça burada arkadaşlar. Gerçi arızalı parçalar böyle bu şekilde paslı görünüyor. Onu aklımızda tutalım biz. Hemen montaj moduna geç. Yapıştır kardeşim. Evet, hızlı olalım.
Şunu da takalım. Ve en son lastiği takarak olayımızı bitirelim arkadaşlar. Diğer şeye geçelim hemen parçalarımıza. Gel kardeşim gel mülayim. Ulan yine arazisin, yine arazisin var ya. Seni bulursam kulağını çekeceğim koçum. Evet şimdi biz nereden sökmüştük? Şuradan sökmüştük değil mi? Montaj moduna geç abi. Evet bayağı hızlandık arkadaşlar. <laughs> Bir önceki bölümde aracın tabii normal sağlam parçasını söküp arızalı parçayı takmışız. <laughs> Evet pistonlarda abi çok fena taklaya gelmişiz arkadaşlar. Evet gönder gitsin, yapıştır. Şimdi senin neyin var koçum? Hemen bir bakalım. Bayağı bir şeyim varmış abi. Front, front, front. Evet şimdi. Rubber bushing. Bushing ne oğlum? Evet şöyle bir geçelim. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Hmm, bunu teste alsak mı ya? Şöyle bir bakalım. Hatta şöyle bir bakalım. Evet arızalı parçalar çıktı abi. Çok güzel. Şu kapağı falan değiştireceğiz. Abi sen aşağı in. Şimdi arkadaşlar amortisör kapağı. Amortisör. Of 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 bir ton işi var ya. Şunu sökebiliyor muyuz abi buradan? Yok, bunu sökmemiz için aşağıdan bayağı bir olaya girmemiz lazım. Şimdi lastiği sökelim kardeşim. Yapıştır. Evet. Şunu alacağız. Bu arada harbiden bu karakter geliştirmesi çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu sökmemiz lazım. Onu sökebilmemiz için de bizim bildiğimiz, yani Car Mechanic on dörtten tanıdığımız Z-Bar'ı da sökeceğiz abi. Evet, ne istiyorsun abi? Gözünü seveyim. Tepeyi, aynen bize zaten tepesi lazım. Şimdi front shock absorber cap. Şimdi biz parçaları <laughs> aklımızda tutalım ki abi. Hatta şöyle ben bütün parçaları alacağım. Ondan sonra hepsini değiştireceğim. Bir daha git gel yapmayalım. Front shock absorber, absorber cap. Şu ikisini alalım. Hatta şöyle bakacağım. Faulty. Ha bir dakika lan dur. Bir saniye, o değil. Front shock absorber, absorber cap, rear axle. O neyse abi. Aks galiba. Akslar taklaya gelmiş. Şimdi Absorber diyelim. Yani bunlar bizim bildiğimiz, e, şeyler arkadaşlar. Evet, şunu bir alalım. Absorber kapı da alalım. Hatta neydi abi o? Bir daha bakacağım. Rubber bushing abi. Rubber, rubber, rubber. <laughs> Şey yapamadık abi. Bir saniye dur. Oğlum baş yazma. Gözünü seveyim, bildiğimiz bu işte. Aynen iki tane. O bir saniye dur. Small yok. Küçük değil. Büyük lazım bize. Aynen iki tane aldık arkadaşlar. Tekrar bir gidelim bakalım. Hatta biz şunları bir değiştirelim ya. Elimizdeyken. Tamam mı? Şöyle yapacağım. Şöyle yapıştır kardeşim. Ver gazı. Aynen çok güzel. Var mı bir şey? Yok. Montaj modunda değil miyiz biz kardeş? Şöyle bir yapalım. Abi gözünü seveyim. Geç hadi. Lan hızlı dedikçe var ya harbiden yavaşladık ha. Şu Zero'yu bir takalım. Zero'da zaten çok fazla bir şey yoktu ya. Ver gazı gitsin kardeşim. Evet, jantı takalım arkadaşlar. Yalnız parçalar bayağı değişmeye başladı farkındaysanız. Herhalde iki bin on beş bizi bayağı bir zorlayacak gibi görünüyor abi. Şimdi buradan şuradan amortisörü sökeceğiz arkadaşlar. Yapıştır. Karakter geliştirme olayı gayet güzel oldu ya. Sevdim. Evet, Zero'yu tekrar bir sökeceğiz arkadaşlar. Çünkü buradaki amortisöre bağlı bu. Şu tepesindeki kapağı bir çıkar. Evet, şunu sökelim arkadaşlar şimdi hemen. Ver gazı abi. Montaj moduna geç. Evet. Bayağı hızlıyız. Sıkıntı yok. Evet, şuradan da yapalım abi. Tamam mıyız? Abi şunu da takacağım. Şimdi bizim, e, bu şeyleri, takozları falan da değiştirmemiz lazım. Takozlar abi aynen. Takozlar burada. Şöyle yap. Sökebiliyor muyuz bunu? Evet, artık iki bin on beşte bunlar cıvatalıymış abi. Çok güzel. Evet, bunu da takalım. Ve olayımıza devam edelim arkadaşlar. <laughs> Gayet hızlıyız ya. Güzel. Sevdim. Şimdi Rubber gel oğlum buraya taklacı. Alacağım seni. Aynen yapıştır. Şuradan takacağım. Evet, çok güzel. Şimdi arkadaşlar bizim neyimiz eksik? Hemen bir bakalım aracımıza.
Abi şeylerin hepsi değişecek galiba. Takozların. Rear end link. Aynen, tamam. Şöyle yapacağım hemen. Ya bunlar aslında çok giden parça değil mi kardeşim? Kalsın yanımızda. Al üç tane. İhtiyaç oldukça kullanırız. Şimdi sway diyelim. Aynen. Şu değil mi kardeşim? Biz bunu daha önce değiştirmiştik zaten, biliyorsunuz. Evet, in aşağı taklacı. Evet, şimdi hemen şöyle değiştirelim kardeşim. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Ulan bayağı bir hızlıyız ya. Çıkart şunu kardeşim. Aynen. Nerede? Hemen bir dakika. Abi nerede bu? Gözünü seveyim. Şu değil miydi? Oğlum bu, bu sağlam gibi ya. Bir dakika, bir dakika, bu sağlam gibi abi. Muhtemelen o burada. Şöyle sökelim. H'yi alalım aslında ya. Bir saniye. Şuradan ben tekrar şey moduna geçeyim abi. H'yi al sen şunu. Aynen. Görelim ya ne var ne yok. Şimdi burada bizim parçamız ne alemde abi? Şu parçaydı değil mi? Sök, yapıştır. Montaj moduna geç. Bunu da alalım. Evet. Çok güzel. Tak abi şunu. Şimdi arkadaşlar buradaki bizim şeyleri de değiştirmemiz lazım değil mi? Oğlum hepsi mi değişecek lan? Burada bir ton şey var. Ha yok, bu farklıymış. Abi tekrar söküm moduna alalım şunu. Montaj moduna geç. Oyunun arayüzü bayağı bir değişmiş. Özellikle hani kontrolleri falan biraz alışmakta güçlük çektiğimi söyleyebilirim. Hani sonuçta iki bin on dördü çok oynadık ancak kontrol olarak hiç alakası bile yok. Yani tamamıyla farklı yapmışlar. O yüzden biraz kontrollere alışmak, e, sıkıntı çıkarabiliyor abi. Evet, ver gaza. Şunu da takalım. Şu jantı da yapıştıralım kardeşim. Evet, şimdi hemen bakacağım arkadaşlar. Oğlum kaç tane rubber'ın var senin ya? Rear ax diyor abi. Akslar da gitmiş. Rear arka aks mı? Abi şöyle bir bakacağım ben.
Evet, çık yukarı abi. Akslarda ne gibi sıkıntı var abi? Süspansiyon falan filan. Şöyle bir sökelim. Evet, şu parça taklaya gelmiş. Aynen, aradığımız parça. Tamam, çok güzel. Şunu da alacağım. Ve devam edeceğiz. Hemen şöyle bir bakalım. Sök kardeşim, sök, yapıştır. Abi bunu sökmek için var ya, bayağı bir uğraşacağız ha. Ne iş lan? Oğlum çok kazık bir arızaya mı denk geldik yine? Şunu bir sök. Bu arada hazır gelmişken şunu da değiştireyim ben. Ondan sonra bunlar abi bir ton sıkıntı çıkarıyor bizim başımıza. İyi ki fazladan almışız ha. Evet, ver gazı. Şunu bir değiştirelim. Şimdi arkadaşlar bizim nasıl bir olaya girmemiz lazım? Söküm modunu al abi. Şunu sök. E bunu da sökeceğiz buradan mecburen. Bunu zaten yeni takmıştık. Evet. Başka ne sökeceğiz abi? Öncelikle şunu sökeceğiz. <laughs> Ulan var ya, harbiden parçaları bayağı bir fazlalaştırmışlar ya. Şunu sök. Ne yani, bunu bununla alamıyor muyuz abi? Manyak mısınız oğlum siz? Niye söktürüyorsunuz bize onu? Evet, şimdi bunu sökebilmek için bunu sökmemiz lazım. Şu orta mili bir alalım. Evet, şimdi şuradan şunu da sökeceğim. <laughs> Ulan harbiden var ya, bayağı bir detaylandırmışlar ha. Yani Car Mechanic iki bin on dörtte biz bu kadar uğraşmıyorduk ya. Ee, bunu sökmemiz için neyi sökmemiz lazım? Hemen şöyle bakacağım arkadaşlar. Çok fazla bir bağlantısı da kalmadı ya. Abi şunu mu indireceğiz ya? Kesin var ya, aynen. Aa bir dakika. Aynen, küçük şeyi sökmemiz lazım buradan. Evet, nihayet. Ulan harbi terletti bizi be. Ne işmiş be arkadaş. Evet, şöyle yapalım.
Ve parçamıza bakalım abi. A'ydı değil mi? Aynen A diye hatırlıyorum. Emin olmak için tekrar bir bakalım. Aynen A kardeşim, çok güzel. Evet, şimdi montaja geçiyorum. Montaja geç abi. Allah Allah, niye geçmiyorsun oğlum montaja? Şimdi arkadaşlar şöyle bir olaya girelim hemen. Evet, şunun parçaları <laughs> takmamız lazım. Bir ton parça var yalnız. Yani normal harbiden bir tamirhanede çalışıyormuş gibiyim ya. Güzel olmuş ama güzel. Hiç fena değil. Zaten Car Mechanic iki bin on dörtte özellikle bunu arıyordum. Bu da gayet güzel olmuş. Hani parçaların fazlalığı gerçekten, e, bu oyun için tabii ki hoş bir şey. Şimdi şunu bir yapıştıralım. Şöyle takalım abi. Şunu da geçireceğim. Çok güzel. Amortisörü de takalım. Evet, şöyle şunu da takacağım arkadaşlar. Bu arada yeni parçaları öğrenmiş oluyoruz bu şekilde. Evet, karşıda ne varmış? Şunları da takacağız arkadaşlar. Evet, rubber'ları da yerleştirelim. Oğlum ne iş, gözünü seveyim ya. Bir ton parça söktürdün taktırdın bize ya. Harbiden ustalık yapıyoruz yani ha. Evet, şimdi var mı farklı bir parça? Evet, farklı bir parça yok abi. Tamam, çok güzel. Şuradan unuttuğumuz bir şeyler var mı abi? Evet, evet, evet. Hepsi tamam. Abi başka ne takacağız? Gözünü seveyim. Evet, bunları söktük, bunları söktük abi. Ha, bir dakika dur. Absorber, kap. Evet, bunu takmışız. E oğlum başka ne? Ha, bir saniye dur ya. İç mili unuttuk. Tamam, çok güzel. Tak abi bunu da. Şimdi arkadaşlar. <laughs> Bayağı uğraştırdı ama ya. Şimdi şuradan bir bakalım. Abi rubber'lar değiştiği zaman bu iş bitecek. Hemen şöyle bakacağım. Şu rubber'ı değiştirmiş miydik biz? yüzde yüz değiştirmişiz. Çok güzel.
Arka tarafta bir tane rubber vardı. Yalnız kamera açısı biraz sıkıntı. Aynen. Şöyle yapalım. Şuradakini değiştirelim. Evet, bu taklaya gelmiş abi. Allah'tan yanımıza fazla almışız. Heh. Yoksa harbi sıkıntıydı. Tamam mı abi? Evet. Herhalde önde de bir tane var. Şimdi arkadaşlar biz bunları değiştirdik. Öndekileri değiştirdik. Arkada var mı? Şunları da mı değiştireceğiz? Abi bilinmiyor. Ver gazı. Çıkart. Şu altmış dörtleri taksak ne olur? Yalnız bu takla abi. Elimizde kalmış. Onları geçirsek <laughs> nasıl olur abi? Deneyeceğim bakayım ya. Evet, bu da gitmiş. Çok güzel. Şunu tak. Tamam mı abi? Aynen, tamamdır kardeşim. Ulan ne yordu be. <laughs> Harbiden bayağı bir yordu ya arkadaşlar. Evet, bu işi de gönderdik. Ee, ilerleyen bölümlerde arkadaşlar farklı araçlarla birlikte tabii ki devam edeceğiz. Aynı zamanda Truck Mechanic Simulator iki bin on beşte çıkıyor. Sizlere bir ilk izlenimini sunacağım. Ee, yeterli bir beğeni gelirse bir bölüm ona bir bölüm buna, ikisini bir şekilde devam ettirmeyi düşünüyorum. Ha, yani hem tır tamir edeceğiz hem de araçlarla birlikte Car Mechanic serilerimiz devam edecek arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.